Ha söyle bakalım şimdi kaç lira Allah?
Allah çifti bin beş yüz. Uşak Dülgeroğlu'nun kaymatalı.
altı metrekare değil mi?
altı metre parke, fayans, mermer, kalebodurda kaymayanlardan bunlar.
Şimdi illa iki tane mi alması lazım? Tek alırsa?
Bir tane de alabilir hocam.
Tek bir milyar.
Tek bir milyar, iki tane alıyor, bin beş yüz lira veriyor.
Tamam.
Yani kampanyalı bunlar, sezon sonu kampanyası.
Tamam. Raşit amca.
Çekiyor diyor ortada.
Hayırlı pazarlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Akşam senin köydeydim. Pazar günü yine köyüne geleceğim.
Ben, ben duydum bağırışladınız da.
Tamam.
Bağırışıyordunuz ama.
Pazar günü inşallah çay içeriz seninle beraber.
Ortalığı da hadi bakalım.
Pazar günü çay içelim beraber.
İnşallah.
Vallahi kadınlar oynuyorlardı.
Patırlı ettiniz.
Kadınlar oynuyordu. Bu halının özelliği ne kardeş?
Bu halının özelliği fayans, mermer, kalebodur, parkede kaymayanlardan bunlar. Bunların özelliği bu yani.
He, tamam. Tamam. Sen kaç haftadır geliyorsun buraya?
üç dört haftadır geliyorum.
Nasıl satış daha iyi mi?
Allah'ımıza şükür hamdolsun. Rabbimin verdiği rızk alıyoruz.
Uşak buraya yüz on kilometre.
Evet.
Geldiğine değilsin bari.
Şükür elhamdülillah. Rabbim Allah razı olsun hocam.
Hayırlı müşteriler versin sana Allah.
Sağ olasın. Ayağına sağlık. Kaymak tabanlardan geldi.
Mehmet. Mehmet hocam senin hayır senin mi yoksa?
Bizim.
Ha iyi, Allah kabul etsin.
Ha, orada üç koli ayran var ya dolapta, onları gönder bana abi. Koli ayran gelecek ayran.
Keseye toplayacağız önümüzdeki hafta.
Toplamıyorsun kestanede.
Tamam ben muhtarı bir arayayım da.
Erkan git şuraya ayranları al gel. Lokanta ayran onu yemek istiyor. Ablana al gel çabuk.
Kavunu ki?
Dolapta.
Kavunu kim satıyor ki?
Ya bizim dolapta bizim kullandığımız ayranlar yok mu? Onlara göndereceksin abi ya.
Bu kahveci Mustafa'nın kızı değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam, siz akraba mı?
Hayır, bizim altta duruyor, kirada duruyor.
Ha, ta tamam, tamam.
Kime? Abicim dört tane pilav istedi. Ben de iki tane verdim. Bak burada dedim kul hakkı denen bir olay var dedim. Gelsin onlar da sıraya gelsin, onlara da vereyim dedim. Anladın mı abicim? Öfkeyle vermedim ben. Kul hakkı denen bir olay var dedim. Bu kadar insan burada sırada bekliyor dedim. Sen bir kişi dört kişinin hakkını yeme dedim.
Tamam tamam hocam, ben zaten fazla çekmem.
Ya ben burada hayır dağıtırım, kul hakkı yemiyorum yani ben.
Oğlan çektim.
Mehmet abi incir satamadık mı daha? İncir yüz elli lira değil mi? Son mu galiba bunlar?
Bir haftada belki olur.
Tamam. Simav'a gidiyor mu? Tamam.
Simav'a yazın gidiyoruz.
Tamam. He? He. Ya bu başkan da <laughs> başkan dolaşıyor. He. <laughs> Durluğa göre değil mi nasıl çekiyor? İyi sağ ol, sen nasılsın?
Geçen gün senin adam cezayı yemiş.
Aynen tabii iyisin.
Buraya geldi görüştük de o yüzden. Peki. Buyur hocam yarım. Allah bereket versin.
Naci bugün annen yok mu?
Var hocam, geldik birazdan.
Kestane kaç lira?
Hocam iki yüze var, dört yüze var, üç yüze var.
Tamam dört yüz lira.
Fasulye yüz lira.
Fasulye maşallah çok güzel Naci ya.
Onu geç diktik hocam. Son dikim.
Ha, ama tamam.
Evet. Daha birinci el.
He. Daha yeni mi çıktı bu?
Yeni çıktı bu.
Ne güzel. Ama gıda etkilenir mi bu?
Bravo yerse biter iş zaten.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Halil abi nasıl durumlar, iyi mi?
İyi hocam, Allah bereket versin ya. Bir dahaki kestane al git hocam.
Tamam.
Ne zaman gideceksin? Akşam şimdi işte.
Sen şöyle ayır be.
Tamam ayıra koy ben. Buyurun.
dört yüz lira, üç yüz elli lira.
Evet.
Senin kız görmüş hemen.
Buyur.
Kızın görmüş diyorum kızın.
İnşallah. İnşallah görmüştür.
Muhtarım hayırlı pazarlar.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Sende de varmış bak kornişon.
Var var.
Ha biri soruyordu da.
Tamam.
Halil Yaramış. Bal piyasası nasıl?
Çiçek balı beş yüz hocam.
Öbürü?
Karagoğan bin lira.
Şu karakovan mı?
Karagoğanlar altta, oraya çıkarmıyor.
Heh, tamam. Bunlar beş yüz lira.
Bunlar beş yüz kavanoz.
Tamam.
Hocam bu sene bal yok.
Herkes öyle diyor.
Hakiki bal yok ha. Piyasada bal çok buralarda. Glikoz bal dolu. Ama gerçek bal çok az bu sene.
Aynen ama yok aynen. Hava sıcaklığı değil mi?
Ya hava sıcaklığı bu sene çam da vermedi.
He tamam.
Şimdi sen de videoyu izleyenleri e, bilgilendirmiş oldun yani.
Evet evet. Fazla yani.
Yani bir insan ucuz bal satıyorsa
Mutlaka besleme baldır yani.
aynen.
Glikoz baldır.
Evet. İnsanlar ona göre bal alsınlar.
Ya bu sene ürün yüzde otuz yani.
Evet.
Yüzde otuz ürün aldık öyle.
Tamam. Abi kim bakıyor buraya? Buraya kim bakıyor buraya bak.
İzzet dayının o da.
He.
Buyurun. Ispanakla börekli.
Üzüm kimindi baba? Ben de bir poşet alırım.